Güzelce sabunlanayım. Baba, annem görmeden şey yapalım mı anneme? Ne yapalım kızım? Kahvaltı ya, çok yoruluyor. Yoda, burası ne? Benim anne alıp geleyim mi? Ya o zamana kadar annem banyoyu bitirir. O zaman sipariş veririm. Olur. Allah. Hop, hemen koştur koştur. Yani ne kıyafetler alacağım. Sen burada uyu, ben şuradan telefonumu alayım, bir şey yapayım. Ha, aradım, gelir birazdan. Aradın mı baba? Evet babacığım, aradım. Bekleyelim. Kapıyı açın. Tamam. Çıktı. Sağ olun. Parayı ödemiştim değil mi? Evet. Yüzme kapattı yani kapıyı. Manyak mıdır nedir? Tövbe tövbe, bir şey mi duydum sanki? Aman neyse. Şeyleri hazırladım. Bugün nerede yiyelim kızım? Baba sen şuraya kilerden masa getir oraya, orada yiyelim. Peki babacığım, getiririm. Şimdi zeytin almıştım. Zeytinleri şuraya koyayım. Poşet. Şunu bir bakarız. Bir şey. Aa baba, en sevdiğimizden. Evet. Ekmek. Bir de şunu karıştırmayı deneyeceğim. Ha, çok güzel oldu. Kızım bunu senin için yaptım. Ha baba, teşekkür ederim. İşte şunu kilere koyayım. Şuradan şimdi. Şuradan şimdi masa çıkartacağım. Şunu koyuvereyim şuraya. Şöyle. Hop. Ay, çok yoruldum. Evet, getirdim. Şimdi kahvaltıları koyalım.
Hı. Bunları da biz yiyeceğiz. Bunu şöyle koyacağım. Yiyeceğim şeyleri şöyle koyacağız. Böylece değil mi kızım? Evet. Tepsimizi de koyalım. Mükemmel oldu. Ay. Birazcık da şöyle yıkanayım. Dur, şöyle yıkanayım. Oh, pis sonunda. Şuraya koymuştum bir tane üst. Arkadaşlar ilk önce ben uzun zamandır niye video çekemiyorum? Çünkü tabletim bayağı fazla bozuktu. Hiç şarj olmuyordu. O yüzden yani çok ama çok özür dilerim. Neyse devam edelim. Ah, hazırlandım. Ben geldim. Of, yine yemek hazırlamayı unuttum. Yok yok, gelsene sen şöyle bir. Niye ya, yemek hazırlayacağım da işim var gücüm var. Gel bir. <gasps> Bu ne? Ya çok teşekkür ederim. En sevdiğim zeytinler çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ekmek sipariş mi ettiniz? O e, evet. Of. Evet ama biz yaptık. Ay. Yeter artık. Yiyelim.
Yok bize de bırak, şaka şaka. Sen nereden biliyordun kızım? Hiç. Ya bana vermesen ya. Ben sevmiyorum. İğrenç. Ya baba bayağı güzel bence. Hani sen üç tanesini yedin. Ben de yemek istiyorum ama alamıyorum. Heh. Nam nam nam. Çok güzel. Ne yaptınız? Çok kötüyüm. Rezil oldum. Neyse. Pencere için. Heh, tamam. Abartıyorsun ya. Ne? Ne ama? Oh, bayağı fazla ekmek var. Bunu şuraya koyayım istiyorsan. Evet, biz bir tane yeriz ekmek. Yam yam yam. Yam yam yam. Yedik. Hatta fazla bile geldi bu. Yetmedi. Şöyle koyayım. Ben bunu en ikisini yiyeceğim. Ben şundan yiyeceğim. Evet baba, sen onu ye. Ben onu sevmiyorum, ben bunu yiyeceğim. Bu masayı nerede buldunuz? Babamkilerden getirdi anne. Bulaşık makinesine koyalım. Çalışsın. Uf, AVM'ye gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Anneciğim, yarın gideriz. Evet anneciğim. Ay babacığım. Aa, gerçekten mi? Evet. Akşam yemeğinde kahvaltı gibi yedik. Bak babamla bizimki ısırırsa parlıyor üstlerimiz. Ya evet. Beyaz olduğu için olabilir mi? <laughs> Işık gelmiyor ama bana. <laughs> Çünkü sende beyaz yok. Sende de yok. Ne yapayım, ben de her zaman vardı beyaz. <laughs> Kızım, ilahi kızım. Neyse, akşam oldu, yarın büyük gün, haberin olsun. Ya beni niye alıyorlar ya? Of ya.
Herkese iyi uykular. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Canlarım. Bir dakika. Size bir tane kişi de görüşürüz demek istiyor. Görüşürüz. <laughs> Ayda desin görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Her gün gelecek artık böyle şeyler.